Anne.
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 Anne, su versene.
Anne. Anne.
Anne, bir şey isteyebilir miyim?
Anne, nereye kaldırdın gene?
Anne, en sevdiğim tişörtü temizlik bezi yapmışsın.
Anne. <coughs> Çorba. Anne, bu akşam arkadaşlarımla dışarı çıkabilir miyim?
Anne, beş dakikacık daha.
Anne, beni hiç anlamıyor.
Anne, köpek alabilir miyiz?
Anne, bana evlenme teklif etti.
Mama, anne.
Anne, sınavdan beş almışım.
Anne, patates yapsana.
Anne, gene mi patlıcan ya?
Anne, senin pizzan aynı olmuyor.
Anne, ben kardeş istiyorum.
Saçmalama anne.
Anne, iyi ki varsın.
Anne, beğendin mi? Beğendiysen like et anne. Sen beğenmesen de like edersin zaten, kıyamazsın ki bize. Seni çok seviyorum anne. Anneler günün kutlu olsun.
Anne, bitti.